Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra. Bugün sizlerle bir bilgi videosuyla birlikteyim. Sosyal medyanın çok çok popüler olan bir konusu. Benim de herhalde en çok e-mail aldığım, en çok mesaj aldığım vesaire konulardan biridir. Size bugün ondan bahsedeceğim. Residenza Elettiva'dan konuşacağız. Gerçekten o kadar kolay mı? Türk vatandaşlarına Schengen vizesi sırası bile vermeyen İtalya gerçekten Residenza Elettiva'yı bu kadar kolay veriyor mu? Yani sosyal medyada anlatıldığı kadar kolay bir şey mi? Gelin hep birlikte karar verelim. Öncelikle şuradan başlayayım. Yani bu her ne kadar sosyal medyada emeklilik vizesi olarak reklamı yapılsa da bu 18 yaş üstü herkesin, bütün Avrupa Birliği vatandaşı dışındaki ekstra komünitaria denen ülkelerin vatandaşların başvuracağı bir oturma şekli. Şöyle, Residenza Elettiva'yı tam Türkçe'ye çevirirsek seçilmiş ikamet olarak herhalde çevirebiliriz. Residenza ikamet, Elettiva da seçmek, seçilmiş gibi. Bunun amacı şöyle, çalışmadan, yani İtalya size bu vize türüyle çalışma izni vermiyor İtalya'da. Ancak gelirinizin olması lazım. Bunun da İtalya dışında olması lazım. Ve öyleyse ve pasif bir gelir olması lazım. Bir maaş vesaire olmaması gerekiyor. Birazdan anlatacağım detayları. O nedenle bunun emekli vizesi olarak söylüyorlar. Çünkü bu tür, yani çalışmayacaksınız, pasif geliriniz olacak ve bunlar genellikle emeklilere uyduğu için hem Türkiye'de hem diğer ülkelerde, özellikle Amerika'da emekli vizesi olarak çok promosyonu yapılıyor. Ama dediğim gibi 18 yaş üstündeyseniz ve bir geliriniz varsa İtalya'da da ben çalışmadan çok güzel yaşarım diyorsanız Residenza Elettiva'ya siz de başvuruda bulunabilirsiniz. Gelin şartlarına bakalım. Yıllık 31.000 euro, tek kişiyseniz bu konuşuluyorum. 31.000 euro net pasif gelir göstermeniz gerekiyor. Pasif gelirler neler? Emekli maaşı, kira geliri, faizdeki paranın geliri, faizin ana para değil bu arada, bankadaki para sayılmıyor, gelir olması gerekiyor. Faiz getirisi, işte fon getirisi, bir şirkette ortaksanız, bir holdingde vesaire bir şirkette oradan aldığınız kar payı vesaire, bunların hepsi pasif gelir olarak sayılıyor ve bir kişi için, 18 yaş altı bir kişi için yıllık minimum 31.000 euro olması gerekiyor. Diyelim karı koca başvuracaksınız. Bu 57.000 euroya çıkıyor. İkinizin toplam geliri. Ya da çocuklar da eklenecekse 18 yaş altı çocuklar, her çocuk için de %10 gibi bir ekleme yapabilirsin. %8, %10 falan diyorlar. Yani yaklaşık bence bir 10.000 euro da her çocuk için düşünün. Yani bence 4 kişilik bir aile, yani 80 bin, 90 bin eurodan bence aşağı göstermemesi lazım. Bu arada bir şey daha hatırlatayım burada. En son yani yine yenileyeceğim bunu ilerleyen dakikalarda ama bu minimumlar, yani minimumda minimum gelirle başvuru yaparsanız şimdi şöyle bir şey var. Türkiye Euro, Türk doları, ay Türk doları nereden çıktı? Aha, Türk lirasıyla Euro paritesi veya dolar paritesi pek son yıllarda pek sabit ama yani onun nasıl sabit olduğunu hepimiz biliyoruz. Çok değişken olduğu için eğer TL geliriniz varsa Euro'ya çevirirken hani 31 binde göstermeyin. Biraz daha yüksek gösterin ki hani paritenin değişmesi durumunda diyelim ki Euro çok arttı bir anda 31 binin altına düşmesin. Size öyle bir tavsiyede bulunabilirim. Böyle bir hesaplaması var ama tabii bunun tam hesaplamasını avukatlarla, muhasebecilerle vesaire hesaplanıyoruz. Çünkü dediğim gibi ben bunu 2025 yılında çekiyorum. 5 Kasım 2025'te. Siz bunu daha ileriki tarihte seyrettiğinizde kanun değişmiş olabilir. Bu limitler değişmiş olabilir. Başvurmadan mutlaka İtalya'da kontrol etmeniz gerekiyor. Bunu da Agenzia delle Entrate bu videonun açıklama kısmına zaten şartların olduğu devletin yani Agenzia Vergi Dairesi'nin bağlantısını koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz hangi sene izliyorsanız bu videoyu. Şimdi gelirden sonra bu arada tekrar söyleyeyim, hani yönetim kurulu üyesiyim, maaş oradan gelen kabul edilmiyor. Hiçbir şekilde bir yerde çalışıyor olmanız o maaş, yani bordroluysanız ya da size bir yerden maaş gibi ödeniyorsa bunlar kabul edilmiyor. Fakat yine şöyle bir şey söyleyeyim. Örneğin size miras kaldı, yani para miras kaldı, onu da koydunuz faize, oradan gelir geliyor ya da ev kaldı, onları kiralıyorsunuz ve online çalışan bir bireysiniz. Diyebilirsiniz ki ben elektif vize için o geçen hani ailemden miras kalmış pasif geliri sayılabilecek gelirim var ama bunun yanında maaşlı bir yerde çalışıyorum, online çalışabiliyorum. Böyle diyorsanız tekrar başvurabilirsiniz. Sadece o geliriniz bu residenza elettiva gelirine sayılmıyor. Böyle bir şey yani gelip İtalya'dan online çalışıp yine Türkiye'den maaş almaya devam edebilirsiniz. Yani hayır kesinlikle çalışmayacaksın değil bu. Şöyle çalışmaya izin vermemesini de hani önceden söyleyeyim. Dediğim gibi ileriki dakikalarda söyleyeceğim ama İtalya'da bir şirkette çalışıp maaş almanıza veya iş yapmanıza veya burada şirket açıp o şirketten para kazanmanıza izin vermiyor. Yani diyor ki İtalya'daki başka çalışanların önünü kesme, dışarıda yurt dışında olsun gelirin, sen gelip burada ikametini alıp oturabilirsin diyor. Böyle bir şartı var bu vizenin. Bir sonraki şarta geçelim ki zaten asıl popüler yapması, yani Türkiye'de sosyal medyada Residenza Elettiva'nın çok popüler olmasının sebebi bu maddeye bağlı. Bir ikamet göstermeniz gerekiyor. Daha doğrusu ikamet göstermeden öte bir kira kontratı veya bir ev tapusu göstermeniz gerekiyor. Sizin adınıza yapılmış olması gerekiyor. Agenzia delle Entrate bu vergi dairesinin şartlarda ikametin de İtalya'ya alınmasını söylüyor. Ancak ben burada çalıştığım avukatla da onayladım ve daha önce Residenza Elettiva almış bir aileyle de konuştum.
O ailenin İtalya'da evi varmış. Ya daha doğrusu 3 tane evleri varmış. Hani o yüzden dedi ki biz ikametimizi daha almadık ama kabul edildi elective vize başvurumuz. Avukat da şey dedi, yani kira kontratında isminin yazması veya tapuda isminin yazması yeterli oluyor. Zaten daha sonra buraya geldiğinizde şart olarak ikametinizi İtalya'ya aldırıyorsunuz. Öyle bir şartı var. Şimdi bu şarta uygun olarak İtalya'da ev satıyorlar. Yani normalde İtalya'da Golden Visa yok. Yani bu Yunanistan veya Portekiz veya şu anda bitti o program ama İspanya'da olduğu gibi ev alıp belli bir miktarda, belli bir hani şartlarda onun üzerinden size oturma izni verilmiyor İtalya'da. Bu Investors Visa, sadece yatırım yapmanız gerekiyor. Onu başka bir videoda anlatacağım. Bu videonun konusu değil. Ancak siz elektif vizeye başvurmak istiyorsunuz. Ev almak zorunda değilsiniz. Bir ev kiralayabilirsiniz. Ancak tabii şöyle bir şey var. İtalya'da ev kiralamak çok zor. Yani Türk vatandaşlarına sizi tanısa dahi ev kiralamak istemiyorlar. Hatta bununla ilgili çok sıkıntı çekilir. Bir senelik peşin ödeyeyim derler falan filan. Yani o yüzden ev bulmak gerçekten çok zor. O yüzden daha doğrusu evi buldunuz, size kontrat yapmak istemiyorlar. Çünkü kontratta haklarınız oluyor. Evde oturma hakkınız oluyor vesaire, bir sürü hakkınız oluyor. Onu ev sahipleri yapmak istemiyor. O nedenle diyorlar ki siz ev alın, tapu sizin üzerinize olsun ya da oraya ikametinizi alın ve residenza elettiva'ya başvurun. Hani daha kolay bir yol gerçekten ev alarak, ancak ev almak zorunda değilsiniz. O nedenle hani ev alınca residenza elettiva verecekler diye bir şey de yok. Şartları yine sağlamanız gerekiyor. İtalya'daki evden mesela aldığınız bir ev, onu kiraladınız. Onun geliri bu 31.000 euroya da sayılmıyor. Hani belki çok iyi tanıdığınız vardır, saydırır. Ancak ben bunu avukatla konuşa yaptım. Kabul edilmiyor. Ama şöyle birkaç tane eviniz var. Hani onlardan gelen belki sayılır ama dediğim gibi İtalya dışında bu pasif gelirin kazanılması gerekiyor. Ama yabancısınız, yatırım yaptınız vesaire vesaire. Hani belki kabul ederler ama ona çok güvenmeyin bence. Yani hani red yeme olasılığınız da var. Aslında en zor iki şey bu. Ondan sonra işte diğer vize çeşitlerinde olan sağlık sigortası, sabıka kaydınızın temiz olması lazım vesaire. Şimdi burada unutmamanız gereken bir şey de var. Lütfen codice fiscale almanız gerekiyor. İtalya'da yani ev alacaksanız da, şey alacaksanız da, kira kontratı yapacaksanız da bu artık Türkiye'den verilmiyor. Türkiye'deki İtalyan konsolosluklarından verilmiyor. İtalya'ya gelip almanız gerekiyor. Eğer böyle bir amacınız da varsa İtalya'ya geldiğinizde pasaportunuzla birlikte bir vergi dairesine başvurun ve alın. Bu arada pasaport da alabiliyorsunuz. Sadece Schengen vizenizin olması gerekiyor geçerli. Ve bir de adres göstermeniz gerekiyor. Bazen otele kaldığınız oteli vesaire ya da bir arkadaşınızın, eşinizin, dostunun evinde gösterebilirsiniz. Hani ona bir şey söylemiyorlar. Sadece Schengen vizesi, pasaport ve bir de bir adres. Eğer alacağınız şehir çok büyükse orada mutlaka randevu almanızı tavsiye ederim. Ama küçük şehirlerde hemen gidip alabiliyorsunuz.
Onun dışında aldığım notlara bakayım. Bir de bu gelirlerde şöyle bir önemli bir olay var. Bunu da avukatımla tekrar teyit ettim. Örneğin siz Türkiye'de bir ev aldınız, çok yüksek miktardan kiraladınız. Fakat bunun en az 3 yıllık olması gerekiyor. Yani gösterdiğiniz maddi gelirin, bu pasif gelirin 3 yıldan beri size yatıyor olması lazım. Yani son bir sene kabul etmiyorlar. Yani bayağı bir süreden geliyor olması lazım. Bir de bu dediğim gibi elektif vizayı almış ben bir tek aile tanıdım. Onlara sordum hani başka ne gösterdiniz ekstra olarak. Onlar da şunu dediler, bu kazancı, onlar 120 bin euro göstermişler. 3 kişilik bir aile, 18 yaş altı bir çocukları var. Karı koca ve aile çocukları 120 bin gibi göstermişler. Fakat dedi ki biz 120 binin hepsini, yani oradan gelen gelirimizin vergi olarak onların vergisini de ödedik, gelir vergisini, onu da koyduk dedi. Size tavsiyem bu, yani Türkiye'de genellikle hani vergiden böyle hani hep düşürüyor işte bir sürü masraf vesaire. Gelirinizin hani vergisini de koymanızı tavsiye ederim. Yani bir şeylerde bunu da söylemiyorlar gerekli evraklarda. Ancak bu vize tipini almanız için çok yararlı olacağını düşünüyorum ben de. O hanımefendi de öyle söyledi. Yani ödediğiniz vergiyi de koymanızı tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir şey oluyor burada tabii, yani vergi mükellefi oluyorsunuz. Çünkü İtalya ikametinizi alınca bir vergi çıkıyor size mutlaka ödemeniz gereken. Ancak şey olmuyor, çift vergi ödemiyorsunuz. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Şimdi nasıl alındığına geleyim bu vize türünün. Türkiye'deki konsolosluktan alıyorsunuz. İtalya'dan alınmıyor. Bu bağlı bulunduğunuz İtalya konsolosluğuna bir pasaportla bu demin bahsettiğim evrakları koyarak bütün hepsi işte ya tapunuz ya kira kontratınız, işte gelir durumunuz, pasaport, geçerli pasaportunuz, temiz kağıdınız vesaire vesaire. Bir de bir dilekçe yazmanız gerekiyor. Ben İtalya'da şu şu sebeplerden dolayı artık orada yaşamak istiyorum. İşte bana elektif vize verilmesini isterim diye. Şimdi şöyle bir şey var. Bu yalnız normal vize, D tipi vize olmasına rağmen normal Schengen vizesi sırası gibi geliyor. Yani size randevu vermeleri gerekiyor. Ve biraz uzun sürüyor. Hatta şu anda daha da uzun sürüyormuş Türkiye'de. Yani en azından bir 5-6 ay pasaportunuzun içeride olacağını düşünün. Yani öyle hemen vermiyorlar. Sıra da çok geç geliyor vesaire vesaire. Yani bu konuda biraz hani konsolosluktan bilgi almanız gerekiyor. Bu arada İDATA ile başvurulmuyor. Bu D tipi vize olduğu için direkt başvuruluyor. O nedenle yani dediğim gibi kanun değişmezse şu anda direkt başvuruda bulunuyorsunuz. Hani bu bekleme süresini ve çıkma süresini de göz önüne alın mutlaka. Eğer vizeniz çıkmazsa, örneğin bir yeri kiraladınız. 5-6 ay sonra ve size red geldi. Boşu boşuna kira ödemiş oluyorsunuz. Yani bu vizenin aslında en zor şeyi. O yüzden diyorlar ki ev alın. Vize çıkmazsa da en azından evi kiralarsınız. Hani o sebeple size ev satıyorlar. Mantıklı da bir sebep bence. Yani hani eğer böyle bir bütçeniz varsa ev alacak, neden olmasın.
Türkiye'den diyelim aldığınız elektif vizeyi, ondan sonra gelip İtalya'da neler yapacağınızı anlatayım. Normal her türlü herkesin geldiği öğrenciler, çalışma, evlilik ne için geliyorsanız hepsine yaptığınız şey yapıyorsunuz. Bu vizeyle birlikte 8 iş günü içinde postaneye gidip o meşhur bizim sarı formu dolduruyorsunuz. Ve ondan sonra oradan yine vize fotokopisi, sağlık sigortası vesaire bütün işte gelirleriniz, her şeyinizi oraya koyuyorsunuz. Neden, hangi tip vizeyle başvurduğunuzu vesaire söylüyorsunuz. Ve ondan sonra bir size parmak izi randevusu veriliyor. Onu bekliyorsunuz vesaire vesaire. Yani o kısmı hep aynı. Daha başka videolarım var bu konuyla ilgili. Oturma izni alma kısmını oradan seyredebilirsiniz. Yenilemede neler oluyor? Yine aynen maddi kaynaklarınızı göstermeniz gerekiyor. Yani başvururken neler yaptıysanız hepsini göstermeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde yenilemede de var. Bu arada bir senelik veriyorlar bu vizeyi, oturma iznini. Bir sene sonra tekrar gidip Questura'da, yani burasındaki yabancılar şubesinde yenilemeniz gerekiyor. Yine aynı evrakları koyuyorsunuz. Yenilemede şöyle bir şey var. Hani hiçbir şey, yani nasıl derler, ekstra bir şey koymuyorsunuz. Fakat burada başka bir şey devreye giriyor, zorunluluk. Örneğin siz 5 sene sonunda, çünkü eğer bu vize türüyle İtalya'ya geldiyseniz 5 sene sonunda uzun dönem Avrupa Birliği oturum izni alabiliyorsunuz. Fakat bunun şöyle bir şartı var. 2024 yılında kanun değişti. Eskiden işte 180 gün kalmanız yeterliydi. 181 gün İtalya'da kalmanız yeterliydi. Yani şöyle 5 sene boyunca 181 gününüzü en az İtalya'da geçirmeniz gerekiyor. Bunu da giriş çıkış kayıtlarınızdan görüyorlar. Eğer bundan daha az kalırsanız hakkınız olmuyor. Ama şöyle diyebilirsiniz, yani ya ben istemiyorum, hani 2-3 sene İtalya'da yaşayacağım. Uzun dönem oturum benim hak şeyim yok. Pasaport ya da İtalyan vatandaşlığına başvurmak gibi bir hedefim yok. O yüzden ben sadece yenileyerek yenileyerek 2-3 sene kalsam yeter derseniz 181 gün kalmanıza gerek yok. Ancak 5 sene sonunda uzun dönem oturum iznine başvuracaksanız çok şartlardan biri de bu ve çok önemli bir şarttır. İtalya'da 181 gün kalmanız gerekiyor. 2024'te değişen şartlarla şöyle oldu. Eskiden bir sınır yoktu, hani şey değil ama yani 5 sene içinde bu 5 sene İtalya'da ikamet ettikten sonra uzun döneme başvurabiliyorsunuz. Yani maksimum 10 ay İtalya dışında olabiliyorsunuz. Yani aslında hala 181 gün hakkı var. Ancak eğer uzun dönem oturuma başvuracaksanız yılda maksimum 2 ay İtalya dışında olabiliyorsunuz. Biraz karmaşık gibi gelebilir. Hani bir şey olsa bunu tabii hani görüşme falan almak isterseniz, ben şöyle şöyle şartlarda kalacağım derseniz onu o zaman konuşuruz. Ama lütfen bunu unutmayın. İtalya'da kesinlikle çalışamıyorsunuz. Bir şirkete ortak olabiliyorsunuz ama oradan para aldığınız belirli şey yaparsa, mesela şirket açmanıza izin veriyor ama hayali ortak gibi bir şey olabiliyorsunuz. Oradan maaş almanıza maalesef izin vermiyorlar ve bir şekilde İtalya'da para kazandığınız, yani İtalya içindeki bir yerden para kazandığınız tespit edilirse bu vizenizi iptal ediyorlar. O yüzden özellikle bunu çok uyarıyorlar. O yüzden adı emekli vizesi.
Çocuklarınızın eğitim hakkı oluyor bu arada. 18 yaş altı çocuklarınız bu vizeyle İtalya'ya giriş yaptıysanız bir okula kaydettirebiliyorsunuz. Devlet okulu olur, özel okul hiç fark etmiyor. Avrupa Birliği ülkeleri içinde serbest dolaşım hakkınız oluyor. Aynı burada çalışıyor, okuyor gibi vesaire. Geçerlilik süresi olduğu sürece bu elektif vizanın çalışabiliyorsunuz. Vergi yükümlülüğünü bile şey yapamıyoruz. Yani muhtemelen vergi şeyi olabilirsin. Şimdi burada şöyle şey var. Kimisi diyor ki yo ben vergi ödemiyorum. Kimisi diyor ki ödüyorum. Ama ikametiniz İtalya'da ise vergi yükümlülüğü doğuyor. Şöyle Türkiye'de örneğin yani İtalya dışında bu gelir gösterdiğiniz her şeyin vergisini İtalya'da ödüyorsunuz aslında. Fakat şöyle oluyor, çift vergi ödemiyorsunuz. Bir vergi size bir evrak veriyor muhasebeciniz. Onu götürüp Türkiye'deki muhasebecinize veriyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bunun, çünkü anlaşma var. Adını bilmiyorum o anlaşmanın şu an, yani daha doğrusu biliyordum da hatırlayamadım. Çift vergi ödemesi olmuyor anlaşmadan dolayı. Türkiye'de diyorsunuz ki ben bu gelirimin vergisini İtalya'da ödedim. Zaten bunu da bu arada hani almasının sebebi size bu vize türünü vermesinin sebeplerinden biri İtalya'nın sizden de vergi almak. Ama çok şey almıyor yani hani böyle nasıl diyeyim çok ağır bir vergi mükellefi olmuyorsunuz. Böyle bir şey var. Sonra nasıl yani reddedilme durumlarından biraz bahsedeyim. İşte beyanı yanlış verdiyseniz yani hani 31 bin euro üstünde tutuyorsa ama vergiler yani pasif gelir değilse onlar muhtemelen red yersiniz. İkamet etmiyorsunuz, onu zaten bahsettik ve bir de hani bir şey olaylara vesaire kadar yani dolandırıcılık yaptınız, şey yaptınız yani kamu huzurunu bozacak şeyler yaptınız, vizeniz iptal ediliyor. Ama yani yapmayacağınızı düşünüyorum. Benim seyircilerim, takipçilerim yapmaz. Böyle bir durum var. Codice Fiscale'yi söyledik, konut kanıtı falan. Şimdi böyle şey yaptım. Peki bunu İtalya'da kimler asıl alıyor? Yani hani bu çok popüler konu. Benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bu vize türünü en çok Amerikalılar alıyor. Çünkü aslında her şey Amerikalılar içinde. Çünkü Amerikalılar müthiş yüksek, yani sosyal bir devlet değil ama onlar da emekli olurlarsa emekli fonları falan çok yüksek kazanıyorlar. Gerçekten burada gördüğünüz bütün emekli Amerikalılar müthiş zenginler, müthiş para harcıyorlar. <laughs> Zaten hepsi gelip bir video çekiyorlar. YouTube'da da başka yerlerde seyredebilirsiniz. Yani elective visa falan yazın. Zaten hemen Amerikalılar ve emekliler çıkıyor. Şimdi onlar için İtalya çok ucuz bir ülke bu arada. Yani ben bir Türk'le konuştuğumda diyorlar ki o çok fazla şey istiyor. Evet, çünkü bizde şu anda yani 1 euro neredeyse 50 Türk lirası. Gelirler çok düşük Türkiye'de. Emekli maaşları çok düşük. Ama Amerika'da bunlar çok, yani hem gelirleri çok hem çok para kazanıyorlar ve İtalya onlar için müthiş bir yer. Yani geliyor burada doğa güzel, yemekler harika. Zaten İtalyanlar Amerikalılara tapıyor. Adam daha ne istesin yani, emekliliğinde böyle kendini kral kraliçe gibi hissediyor burada. Toskana'da da bir tane ev alıyor ve sağlık hizmetlerinden yararlanıyor onlar. En önemlisi o, çünkü Amerika'da dediğim gibi sosyal bir ülke olmadığı için sağlık sigortasını siz ödüyorsunuz.
Ve yaklaşık bir 60 yaşındaki bir yani sağlıklı birisi, tabii yanlış söylemeyeyim ama 1250 dolar gibi bir şey ödüyormuş aylık. Düşünüyorsunuz bununla birlikte zaten hani onu ödeyeceğini gelip burada adam harcıyor, ediyor yani çok büyük rahatlık. Çünkü sağlık sistemine kaydoluyorsunuz, size bir aile hekimi atanıyor, hastaneden yararlanabiliyorsunuz. Ve bunlar çok iyi hizmetler ve çok uygun fiyata alıyorsunuz. Adamlar gelip burada yaşlılıklarını burada geçiriyorlar. Dediğim gibi herkese bayılıyor onlara, Amerikalılar, Amerikalılar diye. Hani o yüzden en çok Amerikalılar alıyor. Eğer Amerikan vatandaşlığınız <laughs> varsa tavsiye ederim. Siz çok rahat alabilirsiniz. Türk vatandaşlarına hani o kadar çok çok kolay verilmediği şey yapıyor da hani dediğim gibi bir avukatla çalışıp evraklarınızı düzgün hazırlarsanız zaten avukatlar sizi yönlendiriyor. Neden almayasınız? Eğer burada bunu almak istiyorsanız ben aşağıda bir bağlantı bıraktım. Oradan randevu alıp online görüşme yapabiliriz sizinle. Ve benim çalıştığım avukata yönlendirip birlikte size elektif vize alabiliriz. Benden bu kadar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Eğer sorularınız varsa dediğim gibi açıklamadaki bağlantıdan randevu alabilirsiniz. Veya bu videonun yorumlar kısmına yazarsanız orada size açıklamaya çalışırım. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bir şeyler öğrendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Ve de ilgileneceğini düşündüğünüz eşinize, dostunuza bu videoyu gönderirseniz çok sevinirim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa onu da bu videonun altına yazın. O konuyla ilgili de sizlere bilgi vermeye çalışayım. İyi günler dilerim.